Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Bloodborne severler, hepiniz hoş geldiniz. Blood Echo'larını e, Arcane'e harcadıktan sonra runları da değiştirmek aklıma geldi. E, burada birkaç tane rune toplamıştık. O runları değiştiriyor olacağız. Örneğin şu an biz Clockwise Metamorphosis kullanıyoruz. Bunun bir üst seviyesi elimizde. Canımızı yüzde beş yerine yüzde on arttırıyor olacak. O yüzden buna geçmiş oldum. İkincisi biz Lake'i kullanıyoruz. Physical Damage Reduction azaltıyor. Ama şu an hani gördüğünüz gibi biz burada e, Slow Poison e, damage yiyoruz. Slow Poison damage'ından daha fazla dayanabilmek adına Clear Deep Sea'yi alabiliriz. Resistance'ımızı artı iki yüz arttırıyor. İstersek Rapid Poison için de Stunning Deep Sea takma imkanımız var. Clear Deep Sea benim için şu an yeterli. Ee, Moon'u değiştirmeyeceğim ama dilerseniz Beast şeylerini alabilirsiniz veya Resistance'ınızı arttırmak istiyorsanız diğerlerine geçebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Ee, Covenant'ımız yine aynı. Bir de burada Blood Gem Fort-, Fortification üzerinden silahımızı upgrade edebileceğimiz yeni Blood Gem'leri almış olmamız lazım. Yanlış düşünmüyorsam. Bir bakayım. Bayağı bir şey düşürdük çünkü. Hmm, aralarında yok. Okey. Ee, şurada yeni e, şeylerimiz var. Nedir adı? Ee, gem türlerimiz var. Hani bunları alma imkanımız var. Örneğin mesela fiziksel damage'ımızı arttıracak olarak Tempering Blood Gemstone takabiliriz. Daha fazla damage vurmak adına. Hani şunlar fire'ı arttırıyor. Şu bolt damage ekliyor. Yani yıldırım damage ekliyor. Şunlar biraz daha zehir etkisi ekliyorlardı. Ama şu an için hani standart damage'ımızın fazla olması daha iyi olacaktır. O yüzden ona gitmiş olayım. Fortify kısmından Ludwig'in Sword'unu artık bir kere upgrade edebiliyoruz. Bir önceki bölümde bir tane daha Bloodstone Chunk almıştık ve artık bunun artı yediye e, çıkarma imkanımız oluyor. Doğru söyledim sanırım değil mi? Artı yediye çıkardım, evet. E, Repair kısmından da bakayım repair bir şey var mı? Yok. Fortify Weapon'dan pistolümüzü upgrade edebiliriz. Şu an Arcane'i arttırdığım için Flame Sprayer'ı kullanma imkanım var ama ben onu genellikle tercih etmiyorum. Tercih etmediğim için kullanmıyor olacağım. Ee, dileyen arkadaşlar kullanabilirler. Ee, Flame Sprayer aslında buradaki e, karşılaşmış olduğumuz yerde gezinen, yani bu yeni bölgede yerde gezinen beyazımsı veya grimsi e, yaratıklara oldukça fazla damage vuran bir şey. Tabi upgrade etmeniz lazım. Yani artı beş artı altıya çıkartıp kullanıyor olmanızda fayda var. Ee, bir iki tane mermilik alev püskürtmeniz durumunda e, kesebiliyor olacaksınız diye düşünüyorum. Şu elimde alev dursa olur. Biraz e, karanlık bölgelere gidiyor olabiliriz şu an. Şu mouse'u şuraya alayım. Hı, okey. Ee, evet. Şimdi bir önceki bölümde bir tane, neden böyle yaptım bilmiyorum ama okey. Ya, ağır atakla saldırıp bunu öldürmek varken biraz normal ataklara geçtim. Bir önceki bölümde bir tane kısa yol açmıştık. Öncelikle o kısa yoldan aşağı iniyor olacağım. Öncelikle o taraftaki e, şeyi bitirmek istiyorum.
Veya şöyle yapalım. Önce diğer tarafı bitirelim. O tarafı bitirip daha sonrasında boss'a gidiyor oluruz. E, hepsi bir arada hallolmuş olur. Bir aksilik olmazsa. Şimdi şuradan ilerliyorum. Veya pardon, yukarıdan ilerliyorum. Aşağı inmiyorum. Açmış olduğumuz bir diğer shortcut'tan aslında ilerleme çabası içerisindeyim. Patches'ın olduğu yere giden şuradan. Buradan yukarı çıktım. Şimdi dilerseniz buradan dolana dolana aşağı inebilirsiniz. Ya da Patches'ın bize yapmış olduğu şeyi biz kendimiz yapabiliriz. Buradan direkt aşağıya hop düşebiliriz. Hani ölmüyor olacağız. Ama hani bir miktar canımız gider. Eğer bir düşman bize bir aşağıya atlarsa daha rahat bir şekilde belki can recover edebiliriz. Şimdi burada benim özellikle Clear Deep Sea almamın e, en büyük katkısı şu an üzerimdeki armor seti Frenzy'ye karşı e, koruma sağlıyorken aynı zamanda runlar sayesinde e, zehire karşı da bir dayanıklılığım olmuş oluyor. Şuradan dümdüz gitmeniz durumunda bir önceki bölümde temizlemiş olduğumuz e, devlerin bulunduğu bataklığa ulaşıyor olacaksınız. Hop, şuralarda yuvarlan yuvarlan gidelim. Şimdi burada bol sayıda şey var. Ee, nedir adı? Skitter var. Skitter'ları hani bence benim tavsiyem buradaki düşmanları öldürdükten sonra öldürmeye çalışın. Yani en güzeli o olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bu düşmanlar varken Skitter'ları kovalamak biraz riskli olabilir. Burada çok rahat hareket edemiyorsunuz. Eskiden olduğu gibi, yani yukarılarda olduğu gibi koşamıyorsunuz. O yüzden hani biraz daha tehlikeli bir durumdasınız. Biraz daha savunmasız bir haldesiniz diye düşünebilirsiniz. Şurada mesela dört tane Skitter var. Hani az değil. Ee, hani öldürebilirsiniz tabii ki bir tanesini, iki tanesini öldürün. Hani niye öldürmeyesiniz ama öldüremezseniz de şey yapın derim. Ee, çok zorlamayın derim. Bunları aldım. Bunu aldım. Her şeyden önemlisi bunların şu an, yani şu an saldırmakta olduğum bu beyazların koruduğu bölgeye gitmeyin. Orada e, bir tane frenzy'ye sokacak Winter Lantern var. Oh, koşma saldırısı yapıyorum diyorsun. Peki. Bir tane Winter Lantern var. Yani o Winter Lantern e, Frenzy'den dolayı bizi şu an öldürebilir. Çünkü zehirlenmekte olduğumuz için, en önemlisi o, zehirlenmekte olduğumuz için e, canımızın bir kısmı Frenzy'ye gidecek. Kalan kısmını da şeye kaybedebiliriz. Nedir adı? E, Frenzy'ye kaybedebiliriz. Zehirlenmeden exit game yes diyeyim. Yani load atıyorum. Burada şu an öldüremediğim iki üç tane sanırım. iki tane sanırsam. Çünkü bir tane büyük, bir tane küçük. Şey, üç tane küçük vardı. Bir tane büyük, bir tane küçük öldürdüm. iki tane küçük kalmış olması lazım. Onları bir öldürüyor olacağım. Skitter'ları upgrade materyalini almak için. Sonrasında o frenzy vuran e, psikopat aradan <laughs> çıkartıyor olacağız. Bir aksilik olmazsa bu bölümde boss'u da tamamlarız diye düşünüyorum. Hani boss kısmındaki bataklık kısmını da tamamlayarak boss'u da tamamlarız diye düşünüyorum. Bakalım.
Çok uzağında kaldım. Kötü oldu bu. Diğeri devam ediyor mu acaba? Diğeri kayboldu. Okey. Bir tane daha reload atalım. Yani bunları hani alabilmenin en kolay yolu bu. Hani tekrar e, bu bölgeye ne bileyim işte lambaya git tekrar gel vesaire e, bir senaryo yoksa alabilmenin en kolay yolu bu. Continue diyelim. Bloodborne'un yükleme ekranları uzun. Yani ben şu an PlayStation dört Pro'da oynuyorum. Bunu daha önce belirttim bilmiyorum ama PlayStation dört Pro'da oynuyorum. Ona rağmen yüklenme ekranları uzun. Ee, PlayStation beşte de yani o kadar optimize edilmiş olmasına rağmen PlayStation beşte de e, oldukça uzun yüklenme ekranlarına sahip bir oyun Bloodborne. Şimdi şunu basalım. Eliniz sedatiflerde olsun. Şimdi Winter Lantern burada. Kendisi sağ taraftan yavaş yavaş gele-, gelebilir. Orada bekleyebilir manyak. Yani canı şu an ne çekerse tadında. Bunun yakalama hareketine kanmamaya çalışın. Dikkat edin, öldürdükten sonra o bar dolmaya devam ediyor. Yani o, hani daha önce belirttim ama yine belirtmiş olayım. E, ben bu adamı öldürdüm artık güvendeyim düşüncesinde olmayın. Yani Winter Lantern'ı öldürseniz dahi sedative'i için. Ya da canınızı fullleyin. Buradan Messenger's Gift'i almış olduk. Messenger's Gift biraz daha böyle P V P'de belki işinize yarayacak bir şey. Kullanmanız durumunda şeye dönüşüyorsunuz. Hemen bir kullanalım. Şu yerde mesaj bırakan arkadaşlar var ya, onlara dönüşmüş oluyorsunuz. Yuvarlanıp, e, o şeyden çıkma imkanınız var. E, görünümden çıkma imkanınız var. Şimdi burada bütün bölgeyi geri dönmek istemiyorum. Biraz daha hız kazanmak adına Hunter's Mark'ı kullanıyor olacağım. Burayı tamamladık aslında. Şimdi açmış olduğumuz kısa yoldan diğer bataklık kısmını, e, tamamlamaya çalışacağım. Bir aksilik olmazsa. Sonrasında boss'a gidiyor olacağız. Evet. Bu sefer bu düşmanı normal bir şekilde öldüreyim de bari. Heh. Hop. Şuradan aşağıya atladım. Dümdüz bir şekilde ilerliyorum. Asansör burada değilse şuradaki tuşa basarak asansörü çağırabilirsiniz. Hani her zaman için tekrar tekrar yukarı göndermenize gerek yok. Ben sadece diğer yerlerde olduğu gibi burada da, e, işimi garantiye almak adına asansörü yukarı geri gönderiyorum. Olur da burada ölürsem daha rahat dönebilmek için. Şimdi burada bir diğer, e, bataklık bölgesi var. Dediğim gibi sağ taraf boss'un olduğu yer. Bu bataklık bölgesi bence az öncekinden biraz daha sıkıntılı. Niye diye soracak olursanız burayı keşfetmesi biraz daha zor ve buradaki skitters'ları bulmak da zor. Hani görmesini görüyorsunuz ama biraz yine de ne bileyim Bana zor geliyor. Şimdi ilk onlara bulaşmadan önce buraya ilk geldiğimiz yere geri dönüyorum. Şu yukarıdaki Winter Lantern'ı yakalamamaya çalışın. Şurada sağa düşüyor olacağız. Bu önemli. Sağa düşeceğim. Burada bir tane Skitter karşıma çıkacak. Onu öldüreceğim. Diğer tarafa düşerseniz veya bu Skitter'a diğer taraftan gelirseniz o öteki uçtaki uçurumla aşağı atlayabiliyor. O da isteyeceğimiz bir şey değil açıkçası. Orayı hallettik. Şimdi buradaki bütün bossları ölmenize gerek yok. Şurada birkaç tane Skitter var. Ee, onları aslında aradan çıkartmaya çalışıyoruz diye düşünebilirsiniz. Gel buraya. Nereye gittin be sen? Hop. Şunu alayım. Bloodstone chunk'ları aldık. Hani oldukça işimize yarayan upgrade materyalleri. Hani onları görmezden gelmeyin. Bu bölgeye erken geliyor olmanın en büyük katkısı bu bu arada bence. Çünkü burada bol bol sayıda, yani istemediğiniz kadar e, upgrade materyali var. Ve çok e, fazla zorlanmadan, hani elbette ki yine bölge biraz zorluyor ama fazla zorlanmadan bu materyalleri toplayabiliyorsunuz. Dolayısıyla hop, hani hem şu an kullanmakta olduğumuz silah noktasında hem başka bir silah geçmek istersek ileride e, oldukça işimize yarayacak bir bölge olmuş oluyor. Şurada bir tane itemimiz var. Hop, onu da almış olayım. Çok kötü oldu. Heh. Ölmedin sanki. Heh, ölmüşsün, okey. Şimdi içeride bir başka e, Winter Lantern var. Bakalım kendisine erken denk gelebilecek miyim? Bazen çok geç denk geliyorum. Yani bu bölgeden geriye çıkmaya çalışırken denk geliyorum. O biraz tatsız oluyor. Hop, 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 hop. Yine bu bölgeyi keşfederken antidotlarınızı hazırlayın. Yani Winter Lantern'ı gördüğüm zaman ben antidotu basıp e, kendisine gitmeyi planlıyorum. Winter Lantern kaçar, kaçabilirsiniz bu arada. Sizi görmediğim müddetçe o bar dolmaz. E, biraz daha rahat bir şey olmanızı sağlayabilir bu durum. Şimdi evet, kendisi burada. Kendisini gördük. Şu an arkası bana dönük sanırsam. O yüzden evet, hiç şey yapmadı. Kendisi şey yapar. Burayı eğer siz iler, sağ taraftan ilerlerseniz o arkanızdan gelmeye başlar. Sizi oraya kıstırır. E, aklınıza bulunsun. Bazen volta atıyor. Yani hiç, yani birkaç kez sanırsam, belki bir kez bu şekilde e, daha önceden hiç hareket etmediğine denk geldim. Normalde şey yapar. Yani o hareket eder ve hop, şunu öldürmüş olalım. Hareket eder ve sizi buraya kıstırır. Yani burası gördüğünüz gibi tek yönlü bir bölge. E, bu tek yönlü bölgede çıkış yolunuzu kapatır ve kendisini orada öldürmeniz gerekir. Aklınızda olsun.
Sizin de şansınız <laughs> yaver giderse böyle arkası dönükken kendisini öldürürsünüz. Hop. Pıt. Buna basalım. Şimdi burası biraz sıkıntı olabilir. İşte eğer burada flame spray'iniz varsa çok işinize yarayabilir. Yani burada çok toplu bir şekilde e, hepsini aleve tutup e, kesebilirsiniz. Zorlanıyorsanız bu bölgede, ki burası zorla, zorlanabilecek bir yer yani. Tam olarak şu kısım. Dar bir bölge. üç tane var bu düşmanlardan. Hani hiç ideal bir senaryo değil. Uzaktan molotof fırlatabilirsiniz. Aklınızda olsun. Great Deep Sea'yi aldık. Great Deep Sea artık hani ee, zehirden korunmak mı istiyorsun? Al korun <laughs> tadında bir rune yani. Hop. Şimdi buradan yuvarlana yuvarlana geri çıkıyor olacağım. Aslında burada item mı kaçırmışım? Neyse, Hunter's Mark'ı harcamayayım. Hunter's Mark'ı basıp şey yapabilirdik. Ee, o da bir opsiyondu. Hunter's Mark'ı basıp e, direkt şeye gidebiliriz. E, lambanın olduğu yere gidebiliriz ama zaten shortcut'ımız açık. Yani çok uzakta değil. E, hem ileride de kullanmam gerekir belki. Bol bol harcamayayım diye. Çık bakayım buradan. Asansörden tekrar lambaya geri döneceğim. Tabi bu sayede yukarı, <laughs> yukarı göndermişsiniz. Tabi geri gelmesini beklemeniz gerekiyor. Hop. Geri dönüyor olmamın sebebi elimdeki Blood Echo'ları harcamak. Sahip olduğum e, pot sayısını tekrardan e, sıfırlamak. Yani tekrar yirmiye çıkarmak. Aynı zamanda runlarımı değiştireceğim. Çünkü boss'a gidiyoruz. Artık hani zehir, yani boss zehir vuran bir boss değil. E, o yüzden zehir noktasında hani bir defansımızın olması, bir resistance'ımızın olması bir şeyi ifade etmiyor. Boss'a karşı hazırlanıp boss'a saldırıyor olacağız. Boss keyifli bosslardandır. Ee, çok basit bir mekaniği var açıkçası bence. Ee, rahat bir şekilde keseceğinizi düşünüyorum. Hop, şuradan on beş yaptım. Ah be, biraz daha olsaymış on altıya çıkartabilecektik. Ee, şu runları hemen değiştirelim. Şimdi canımız fazla olsun. Evet, bunu istiyoruz. Ee, şuradan Great Deep Sea almıştık. Ha, increases all resistance types. Hani evet, bu sadece zehir, zehir değil. Bütün e, şeylere karşı dayanıklılığınızı yüz arttırıyor. Hani bunu alabilirsiniz dayanıklılık noktasına bir şey gitmek istiyorsanız. Ama mesela burada bir diğer şey, e, staminamızı arttıran anti-clockwise şey var. E, nedir adı?
Rune'u var. Bunu da alabiliriz. Hani bu bizim e, nedir adı? Staminamızı biraz daha güçlendirebilir. Hani ben şu an stamina yirmi iki yaptığım için gayet yeterli buluyorum. O yüzden Great Deep Sea'yi alacağım. Yani biraz daha boss'a karşı da dayanıklılığım artsın diye. Burada artık antidote meselesi tutmamın bir anlamı yok. Zırh noktasında da tekrardan fiziksel damage noktasında bize en çok yarayacak olan Yargula geri geçiyorum. Yani şu an bundan daha iyisini bulmadık sanırsam fiziksel noktada. Aynen. Okey. Tekrar geldim buraya. Nightmare Frontier'e gidiyorum. Kalan Blood Echo'larınız olmuşsa o Blood Echo'larıyla eğer jump potunuz varsa jump pot alabilirsiniz. E, Molotov kokteylleri alabilirsiniz. <laughs> Hani şu an gösterdiği gibi. Ya da hani upgrade materyal alabilirsiniz. Onun, veya üzerine biraz bir şeyler satıp üzerine e, kazanmış olduğunuz parayla nedir adı? Level up verebilirsiniz. Yani level arttırabilirsiniz. Aklınıza bulunsun. Şimdi elimdeki silaha geçtim. Elimdeki silaha geçiyorum. Onun çok basit bir sebebi var. Silah elimde olduğu müddetçe canım yavaş yavaş doluyor. Silahımda onun gemi vardı. Artı iki artı iki doluyordu. Ee, hop. O gemden faydalanıyor olmak. Şimdi şunu aşağı iniyoruz. Boss'ta kullanabileceğim Beast Blood Pellet var. Ee, damage'ı bufflamak adına. O düşmanla hiç uğraşmıyorum bile. Gerek yok tekrar o elindeki meşale arkadaşı öldürmeye. Yani Beast Blood Pellet kullanacağım için e, Beast runlarından bir tanesini alabilirdik. Yani o runlar bizim damage'ımızı arttırır, süresini uzatırdı. E, biz biraz da defansif gitmek istedik. Yani Great Sea şeyini almış olduk. Boss şu kulenin tepesinden çıkıp üzerimize atlıyor olacak. E, benim tavsiyem şu. Şimdi boss'u da gösterebilmek istiyorum. Hı, kendisi orada beliriyor. Whee! Aşağıya atladı. Şimdi boss'un belli başlı saldırıları var. Ee, şu her zaman bununla başlamaz. Yıldırım sal-, şey, yıldırım diyorum. Lazer saldırısı biraz şey gibi düşünebilirsiniz. Ee, Midir eğer yani şey oynamışsanız, ne onun adı? Dark Souls oynamışsanız onun gibi düşünebilirsiniz. Şu şekilde böyle dört beş tane atak yaptıktan sonra böyle stun yemişçesine duruyor olacak boss. Hani bu değil. Siz anlarsınız. Kafasını şöyle sallamışsa ve gözleri ortaya çıkmışsa bilin ki yıldırım saldırısı geliyor. Buna karşı hazırlıklı olun. Yıldırım saldırısı tam karşısında durmadığınız müddetçe rahat olabilirsiniz. Eğer böyle bir tür balçık gibi bir şey çıktığını görüyorsanız kafasından bilin ki kusacak. O kusma hareketinde uzakta durmaya çalışın. Boss'un hep önünde duruyorum. Altına inmiyorum. E, şu şekilde iç, içerisine girmiyorum. Sadece önünde duruyorum. Ve her zaman için hani saldırıyı on yapmasını bekliyorum. O saldırsın. E, stun yemişmiş gibi durduğu noktada mesela şundan sonra duracak. Yani üç kez üst üste şey yaptı. Burada durdu. Gelip kafasına vuruyorum. Kafasına birkaç kez vurduktan sonra zaten bize Visceral veriyor olacak. Bam! Gördüğünüzde Visceral'da çok uçuk miktarda bir damage vurma imkanımız oluyor. Hop, tekrar geri geldim.
Şimdi ellerinden bir tanesinin belki hafiften parlamaya başladığını görüyorsunuzdur. Bu şunu ifade ediyor. Boss'un aslında ikinci fazına geldiniz demektir. Artık ellerini havaya kaldırıp e, böyle kozmik saldırılar yapıyor diyebilirim. Yani arcane damage'ı vurduğu saldırılar yapıyor. Ellerini bu şekilde içe çekmişse bilin ki e, şey yapacak. Ellerini geriye doğru atacak. Şu biraz buff gibi düşünebilirsiniz. Hop. Evet, yine ellerini yere vurdu. Bu ikili saldırısı, hani ellerini yere vurduğunda, ikinci elini de vurduğunda e, stun yemişmiş gibi yerde bekliyor olacak. Yine kafasına saldırıyor olacağız. Evet, bir, iki, üç vurdu. Gittim yanına. Bam, bam. Kafaya odaklı gidiyorum. Altında durmamaya çalışıyorum. Genellikle bu şekilde uzun saldırıları e, şey olur. Visceral sesi geldi. Visceral'ın gelmesini bekliyorum. Çok güzel. Visceral'dan sonra bir tane daha vurma imkanımız oluyor genelde. Şimdi biz büyük ihtimal şimdi göreceğiz. Evet, belli bir canı azaldıktan sonra iki elini kopartıp e, silah niyetine kullanmaya başlıyor. Aklınızda bulunsun. İşte o attığı lazerde, şimdi şu an çok kötü bir yerdeyim. Kötü oldu. Hop. Hop, can basalım. Canımız full olsun. Hiç durup durup yere şey yapmamıza gerek yok. Bu ikili saldırısıydı. Dert değil. Attığı lazeri şeyi belirtmeyi unuttum. Attığı lazerde e, lazerin değdiği yerler tekrardan patlar. Hani ona karşı hazırlıklı olun derim. O kusacak. Buradaki en büyük düşman açıkçası e, yine kamera diyebilirim. O iki kez de şey saldırısı yapıyorsun. Nadir ama evet, okey. Yine gördüğünüz gibi sadece önünde durmaya çalışıyorum. Hani mümkünse elleriyle saldırmasını bekliyorum. Bu sefer range'i biraz daha fazla. O yüzden hani şey yapmayın. Ee, eskiden olduğundan biraz daha fazla geriye kaçmanız gerekebilir. Evet, bu hataydı. Bam. Şu hareketi yapacağı zaman ellerin parladığını görüyorsanız ve hani altında kalmışsanız geri kaçın. Yani dışa doğru değil de içe doğru, ayaklarının olduğu yere doğru kaçmaya çalışın. Orada size damage vurmayacaktır. Hop. Ah, dodge'layamadım. Yapma be. Kötü oldu. Yani lazerin patlayacağı noktaya zıpladığım için ölmüş oldum. Zaten bir piksel canı kalmıştı. Ama boss'u hani elimden geldiğince anlattım. Hem bu fazı biraz daha uzun görmüş olmak iyi oldu belki de. Çünkü biz yani bir kere daha Visceral almış olsaydım bu fazı hiç görmeden bitiriyor olacaktık. Yani her, canı her bir bölü üçü gittiğinde yeni bir faza geçiyor diye düşünebilirsiniz. İlk bir bölü üçü gittiğinde ellerindeki bir eli veya bir iki tane eli böyle hafif saydamımsı bir görünüme geçiyor. O saydamımsı görünüme geçtiğinde elleriyle yapmış olduğu ataklar E, kozmik damage vuruyor. Yani A O E bir şekilde, yani alan damage olacak şekilde damage vurmaya başlıyor. E, zaten onun animasyonu falan da değişiyor. Orada elin biraz, yani elin hepten vurduğu yerde değil, biraz daha da uzağında olmanız gerekiyor. İlk fazdan farklı olarak. Üçüncü fazda da sırtındaki, yani sırtına yakın olan kollarını kopartıp onları, e, birer silah gibi veya birer uzuv, e, yani az uzuvlarını birer silah gibi kullanmaya başlıyor. Tekrar şunu yukarı göndermiş olayım. Olur da tekrar ölürsem diye. Yani çok, e, standart bir boss ve kafasının önünde durduğunuz müddetçe kafasına vura vura çok rahat bir şekilde keseceğinizi düşünüyorum. Damage'ınızı bufflamak istiyorsanız, e, alev şeyi kullanabilirsiniz. Nedir adı? E, kağıdı. Alev kağıdı kullanabilirsiniz. Fire paper. Oldukça etkileyecektir. Hani bu boss'ta güzel bir, e, buff'ı oluyor diyebilirim. Hop. Az önce böyle oldu. Zıpladı karakter. Ben zıplamak istememiştim halbuki. Hop. Yanlış yere fokus oluyorsun şu an. Evet. Şu an görsel bir bug mı var yoksa normalde de böyle mi oluyor diye düşünüyorum. Bu yakalama saldırısı. Şu an bütün vücudu kozmik şeye geçmiş gibi duruyor. Enteresan. Normalde vücudun böyle gözük-, yani böyle gözükmüyor olması lazım. Bu yakalama saldırısında hani diğer düşmanlar veya diğer bosslar olduğu kadar değil belki ama yine de iyi bir damage vurur. Aklınızda olsun. Evet, bunu hiç görmedik. Ee, zıplayıp inebiliyor. Bu arada illa kafamıza, kafasına vurmamıza gerek yok. Ha. Ben hani en safe bulduğum saldırı o olduğu için, yani en güvenli bulduğum saldırı o olduğu için kafasına odaklanmaya çalışıyorum. Yani eline vurarak da, e, canını gidermek mümkün. Ama kafasına vurduğumuz sürece, e, ilk olarak evet, şu hareketi yaptığımda kesinlikle aşağı inecek. İlk olarak Visceral alma imkanımız oluyor. İkincisi gerçekten yüksek oranda damage vurabiliyoruz. Hani alabileceğiniz maksimum damage almak varken neden daha azına razı olalım tadında. Oo, ikincisi geldi. Okey. Şu şekilde değil de biraz da ileriye doğru elini savurduğu senaryolarda ikinci savuruşundan sonra büyük ihtimal, e, stun yiyecektir. Ona karşı hazırlıklı olun. O delay. Nameless King saldırıları. Hop. Hop. Kafasına vuramayacaksam eline vururum ben de mantığıyla. Eline saldırmaya çalışıyorum. Bu arada Visceral'ı mesela ilk fazla almak yerine bu fazla almak daha iyidir. Hani belki yani ilk fazla eline odaklanıp ikinci fazla biraz da kafaya odaklanabilirsiniz. Niye? Çünkü ikinci fazla biraz daha, e, veya işte ikinci ve üçüncü fazla biraz daha, e, sıkıntılı bir boss haline alıyor. O yüzden E, mantıklı olabilir. Yani ilk fazla biraz daha ellerine saldırıp ya birkaç, birkaç kez belki yani kafasına vurup bu fazlarda şey yapmak iyi olabilir. Gördüğünüzde bunu yaparken gittim hani içi, içeri deşledim. İçeri deşleyerek aslında e, atağı dodge'layabilme imkanım oldu. Son fazla bunu bu şekilde yapabiliyor. Aklınızda olsun. Onu az önce gösterebilmek için bilmiyorum. Hop. Ayaklarıyla genellikle saldırmaz. Şu an bir tane saldırı yaptım ama ayaklarıyla genel, genellikle saldırmaz. Yani çok nadirattan görülen bir şeydir. Evet, bunu yapıyor. İçe doğru gittim. Kafaya vurmaya devam ediyorum. Kusacak. Uzaklaşmaya çalışıyorum. Amanın. İçe gitmeye çalıştım ama biraz tatsız oldu. Sanırım kestik şu an bu arada. Evet. Prey slaughtered. Şimdi bunu öldürünce Ailing Loran Chalice aldık. Loran e, Chalice dungeonlarına girmeye hak kazandık gibi düşünebilirsiniz. E, yani o dungeon'a girmek istiyorsanız bu arkadaşı kesmeniz lazım. E, Chalice dungeonlarını bitirmek ve tamamlamak isteyen arkadaşlar için e, bilgilendirmiş olalım. Hop. Tekrar avcının rüyasına gidiyor olacağız. Amygdala boss'umuzu da kesmiş olduk. Az önce de kesebilirdik de hani burada e, bir kere daha göstermiş olduk. İyi oldu belki de. Dediğim gibi zor bir boss değil. Keyifli bir boss olduğunu düşünüyorum. Oyundaki canavar bosslar içerisinde belki de hani e, kafanız rahat bir şekilde savaşabileceğiniz tek canavar boss'u bu <laughs> olabilir yani. Hani yalan olmasın. Tek canavar boss'u bu olabilir. Oldukça sakin, chill bir hali var. Ee, okay, acquire değil, sell items demek istiyorum. Şimdi kullanmayacağım şeyler var benim aslında. Onları satıp bir iki bin şey alsam yeterli. Ee, onun derdindeyim. Blue Elixir'ı satacağım. Blue Elixir'ı kullanmanız durumunda e, hafif böyle saydam bir görünüm alıyorsunuz ve düşmanların sizi fark etmesi biraz zorlaşıyor.
Welcome.
Öyle düşünebilirsiniz. İhtiyaç duyduğunuz satın alabileceğimiz bir şey olduğu için ben şu an satıyor, satıyor olacağım.
Very well.
Hani çok fazla e, şeyim var. Nedir onun adı? Blood Echo'm var. O yüzden satmış oldum. Şimdi burada bir şey bilgilendireyim. Yani bir konuda bilgi vereyim. Ee, Bloodborne'un wiki sayfalarını belki başka takip eden arkadaşlar vardır. Bloodborne'un wiki sayfalarına bakarsanız şu an Cainhurst'e gidebileceğiniz gözüküyor. Yani bu alandan sonra aslında Cainhurst'e gidebilirsiniz şeklinde bir e, yol çizmişler, rota çizmişler. Bence şu an oraya gitmeyin. Cainhurst sizi zorlayacaktır oyunun bu noktasında. Zorlayacak olması bir yerde iyi olabilir. Hani o bölgenin esas e, zorluğunu tatmak adında, boss'unun e, keyfine varmak adında ama e, sizi tilt de edebilir. Hani bundan çok rahatsız da olabilirsiniz. O yüzden şimdilik oraya gitmeyin derim. E, sizlere uyarmış olayım bu konuda. E, bizler yani oraya gitmeyecek olan arkadaşlar Forbidden Grave'den e, bir diğer bölgeye doğru ilerliyor olacağız. O bölümde görüşmek üzere.